Evet buyurun. Hoş geldiniz.
Ben, ben hoş bulduk. Ben Meğer Müşavir Mesut Yıldız'la görüşüyorum ben.
Evet benim o.
Evet, ben bir tane bakkal açmak istiyorum ama e, ücreti kaç liradır?
Tabii buyurun oturun, hemen yardımcı olalım size. Ben de şöyle yanınıza geleyim. Şimdi efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel. Çocuk. <laughs> Tamam. Durayım. İsminiz neydi acaba?
Yiğit Ateş Yıldız. T.
Yiğit Ateş Bey. Ateş Bey siz e, kirayı ne kadar veriyorsunuz?
Kirayı. Kirayı ben bin lira veriyorum.
Bin lira mı? Tamam.
Aa, onlar kaç yani bakkal?
O zaman bakkal yap. Tamam, ben size hemen şimdi bir hesap çıkaracağım. Şimdi birincisi ben açılış için sizden beş yüz lira alacağım. Çok mu?
<laughs> Çok.
Evet Yiğit Ateş Bey. Şimdi önce maliyetleri bir konuşalım. Şimdi beş yüz lira bana çok mu dedin?
Konuşalım. Çok.
Ya.
Allah.
Tamam, bütün hesabı yapayım, ondan sonra ödeme yap.
Tamam.
Tamam. Şimdi beş yüz lira aç, hemen buraya yazalım.
Sok.
Sen biliyorsun. Şimdi bunu bir tablo şeklinde gösterirsek şöyle gösterelim. Bunu da kırmızı yazalım. Şimdi burası hemen ödeyeceğiniz, hemen ödenecek. Burası da sonra ödenecek. Yani biraz sonra bunu açıklayacağım. Şimdi hemen ödeyecek paranız açılış parası dedik. beş yüz T L. Ee, buradan vergi levhası aldıktan sonra esnaf odasına kayıt yapacaksınız. Esnaf odası. Ortalama bin lira diyorum. Belediyeye bin lira diyorum ruhsat için. Ve Tarım İl Müdürlüğü'ne bin lira diyorum. Hemen ödeyeceğiniz para yaklaşık olarak üç bin beş yüz T L. Tamam mı?
Hemen.
Evet. Sonra, sonra aylık olarak buraya hemen aylık olarak yazayım. Sonra ödeyeceğiniz parayı aylık. Şimdi birincisi her ay K D V ödeyeceksiniz.
K D V
K D V damga vergisini ben en asgariden hesaplıyorum. elli sekiz T L.
elli sekiz T L.
İkincisi her ay Bağkur'unuz başlayacak.
Bak.
O da bin on beş T L.
Oh.
Evet. <laughs> Oh.
Son üç aylık olarak ödenecek şeyler var.
Oh yeah.
Birincisi
Ben milyarlar.
muhtasar.
Ben milyar, ben milyarlarca para sandım.
Bunun damga vergisi sadece seksen dokuz T L artı siz bin lira demiştiniz değil mi?
Evet.
bin liranın e, brütüne bölersek bin iki yüz elli, o da aylık üç yüz yetmiş beş lira yapar. Aylık üç yüz yetmiş beş lira çarpı üç. Ocak yani üç ay ödeyeceğiniz için üç ay ödeyeceksiniz. İkincisi, kar etmediğinizi düşünerek söylüyorum. Kurum şey gelir vergisi, gelir geçici vergi, geçici verginiz. O da sadece damga vergisi yüz sekiz T L. Bunlar sizin hemen ödeyeceğiniz paralar. Kabul ediyor musunuz? Yani hemen derken bu yaklaşık dört ay içerisinde ödeyeceğiniz paralar, kabul ediyor musunuz?
Dur yazı tura yapayım.
<laughs> üç derken bu yaklaşık dört ay içerisinde ödeyeceğiniz paralar, kabul ediyor musunuz?
<laughs> Oh yeah. Dur yazı tura yapayım.
<laughs>
<laughs>
Evet, şimdi okeyseniz bunlara okey misiniz? Bunu size asayım be.
Bunlara
Asayım.
bir para verin de bir yazı tura atayım. Emin olamadım çünkü.
<laughs> Hayır, eminsin emin.
Eminim.
Tamam, o zaman ödemeyi alayım ben hemen. Açılış işlemleri için ödemeyi alayım.
Allah. Bin kaç demiştiniz? Bin üç yüz mü?
Vallahi bana <laughs> bana sadece beş yüz lira. <laughs> Sadece beş yüz T L. Orada sanki beş yüz liradan fazla var. <laughs> Ya verin verin verin.
<laughs> Hayır.
<laughs> Verin. Evet, buyurun. Çok yoğun çalışıyorum şu anda. Ana. Siz. Evet, buyurun. Evet. Anam. Ben çok yoğun çalışıyorum. Nasıl yardımcı olayım Yiğit Ateş Bey?
Ya hocam hiç, hiç işler hiç iyi gitmedi. Hiç müşteri falan gelmedi.
Ee, biraz daha dayanın.
A, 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 ancak a, ancak dört beş kişi geldi. O da alem.
Alem. Alemin kralları mı?
Ha, ha, hayır. Ailem yani a, annem babam falan geldi.
Ha, ailen. Peki ne? Peki ne yapacaksınız? Ne düşünüyorsunuz?
Valla ben bu, bu yüzden e, şeyi kapatmak istiyorum.
Dükkanı.
Evet.
Aa. E peki şimdi şunu bir elinize alır mısınız? Yani bana da gösterin ama. Şöyle.
Lanet olası kayıt.
<laughs> Şimdi şöyle, siz açılış parası beş yüz T L ödediniz. Esnaf odasına bin lira kaydınızı yaptınız. Belediyede ruhsat aldınız. Tarım İl Müdürlüğü'ne üç bin beş yüz lira para verdiniz. Doğru mu?
Doğru.
Onlar hepsi gidecek.
Bağkur bin on beş lira olmuştu. O gidecek. Muhtasar ödeyeceksin bir ay. K-, şey, e, geçici vergi ödeyeceksin.
Ya tamam vazgeç. <laughs>
<laughs> Ve önümüzdeki yılda gelir vergisi ödeyeceksin. Yani senin şu anda açılışın beş bin lira. Açtın, bir ay sonra kapattın beş bin lira. Kabul ediyor musun yine?
Kabul ediyorum.
Mecbur.
A- ama böyle olmaz, bu bir soygun ya.
Neden?
Ya ben bunları daha yeni ödedim.
Ya bir ay açmış olabilirsin. Kim sana aç dedi? Kim sana aç dedi?
Ben üstümdeki her şeyi soysam bu, bu şey gelir mi?
Üstün kaç para ki senin? Soy.
Al da al şunu. Al, al hepsini al, cüzdanı da al. <laughs> El, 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 lan, el, el.
<laughs>
<laughs>